Değerli Kırşehirliler, ülkemizin ve Kırşehir'in huzuru için Haziran ayında ilimiz genelinde yürütülen güvenlik ve asayiş çalışmalarına dair gelişmeleri siz kıymetli hemşehrilerimizle paylaşmak üzere İl Jandarma Komutanımız Albay Ahmet Yıldırım ve İl Emniyet Müdürümüz Erdoğan Kartal'la birlikte huzurlarınızdayız. 2025 yılı Haziran ayı boyunca vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak, suçun önüne geçmek ve suçluları adalete teslim etmek amacıyla güvenlik birimlerimizce yürütülen denetim ve operasyonlara ilişkin bilgileri sizlerle paylaşacağız. İlk konumuz terörle mücadele. Ulusal güvenliğimizi tehdit eden terör örgütlerine yönelik sürdürülen çalışmalar kapsamında PKK-KCK terör örgütüne yönelik emniyet birimlerimizce toplam bir operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlar sonucunda bir kişi tutuklanmıştır. FETÖ terör örgütüne yönelik emniyet birimlerimizce iki operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlar kapsamında iki şüpheli gözaltına alınmış, iki kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. DAEŞ terör örgütüne yönelik emniyet birimlerimizce toplam iki operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlar sonucunda iki şüpheli gözaltına alınmıştır. İlimizde Haziran ayında herhangi bir terör eylemi gerçekleşmemiştir.